Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Buyurun.
Değil mi babaya?
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Efendim çok dakiksiniz. Bizim toplantımız var, tam üçte geleyim dedim.
Biz Vali Bey'e, Vali Bey'i aksatır mıyız anlıyoruz?
Siz daha dakiksiniz, hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Bu da küçük Serdar.
Delikanlı hoş geldin. Küçük Serdar.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Hoş geldiniz, sağ olun. Efendim biz sizlere örnek alıyoruz.
Sağ olun.
Biz gençliğimiz hep sizlerle büyüdük.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim ama maşallahınız var sizin de.
Öyle diyelim. Sağ olun.
Allah nazarlardan saklasın.
Evet.
Sağ olun cümlemize.
Bu şeref bize ait.
Çok memnuniyet duydum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz size.
Hem ilimize, hem şehrimize, hem de vilayetimize. Mesut Bey bahsedince özel kalem müdürü dedim ne demek.
Sağ olun. Sağ olun.
Memnuniyet duyarız.
Ben buraya çok seneler evvel geldim. Bu kadar geliştiğini bilmiyorum. Mesut Bey dedim ki orası e, durumu ne dedim. O <laughs> sen bilmiyorsun orası çok geliş. Hakikaten çok gelişmiş ama.
Evet. Bundan yirmi yirmi beş sene önce gelmiş Serdar Bey.
Ya
Şimdi çok farklı olduğunu söyledim kendisine.
cirit atlarına falan gelirdik ama şimdi çok farklı, çok geniş, çok büyük.
Evet. Evet.
E, Cirit'i siz iyi hatırlıyorsunuz.
Biz bütün filmlerimizde cirit atları kullanıyoruz zaten.
Doğru. E, filmler nedeni biliyorsunuz. Ben buraya gelince fark ettim. Cirit'in bu kadar yaygın ve e, köklü olduğunu burada.
Atasporumuz artık biraz olsun ya.
Atası Erzurum biraz bilinir. Ben Kars'ta valilik yaptım. Şimdi Erzurum'da şeyimiz olmuştu.
Şimdi Erzurum uzak olduğu için biz filmciler Uşak yakın geliyor.
Buraya geliyorlar.
Buradan İstanbul'a da buradan taşıyoruz. Ee, çekmeye de buraya da geliyoruz.
Yani şunu diyebiliriz. Aa, uşak atları falan diyebiliriz filmlerde.
Belli. Fakat bu Uşak atlarının bir tek mahsuru var.
Evet.
Şimdi bunlar cirit alışmış ya. Sopayı gö- görür görmez hemen dönüyorlar. Biz şimdi savaşırken
Bir tane sandalye getir.
bari savaşırken kılıcı çekiyoruz ya, hemen sopa zannediyor. Daha kılıç sallamadan geri dönüyor.
<laughs>
Kaçmış oluyoruz yani düşmandan. <laughs>
Şey
Vay.
Bir havasını yakalasın, koklasın.
İnşallah, inşallah Allah.
Evet, inşallah.
Önce iyi insan olsun.
Aa, iş.
O, onun için uğraşıyor.
Güzel insan olsun.
Mayasını sağlam yapmaya çalışıyoruz.
Onun dışında, onun dışındaki şeyler hepsi iyi gider.
Nasılsın başkanım, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun.
Buyurun içeri sizi.
Buyuruz gel.
Başkanım. Merhaba. Merhabalar.
Serdar Bey'in eşi ve kızım Ayten.
Bu da oğlum Alperen.
Buyurun. Memnun oldum. Benim büyük oğlum da Alperen.
Biz aynı yapıdayız zaten.
Sağ olun. Özellikle tarihi, milli, milli filmleri hiç kaçırmazdık sizleri.
Biraz bilgi aldım hakkımızda.
Bir devri beyaz perdede başarıyla ve aynı zamanda arkasında iyi şeyler, iyi sözler bırakarak e, tamamlayan bir sanatçımız vardı.
Açılacak bir konu birlikte. Ben sizi şeyde bekledim, valinin karşısında bekledim.
Hala daha şu an karakter filmlerinde.
Babam orada bekledi. Ben de orada bekledim. Keşke daha önce görmüşüm. Şey çorba içebileceğimizi bilmiyordum.
Bizim siyasileri anlamak mümkün değil. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri bayraktarlık yapıyorum, sanat yapıyorum.
Kübesi İyi olmuş, meşhur.
Bizim sinema ve sanat dünyası solun elinde.
Güzel güzel. Adam duyuyorum yani
Evet.
Benim işlerimde barınmam tamamen bilek gücümle, kendi şeyimle, cesaretimle. Yoksa barındırmazlar. Benden başka görüyor musunuz çalışan eskilerden yok.
Evet.
Evet, evet.
Biz işte koşturduk, her şey için koştuk, canımızı da koyduk, her şeyimizi koyduk ortaya koşturduk ama döndüğümüz zaman arkamızda bir destek göremedik.
Bir film bu. Ee,
Üzerinde iyi namaz kılınır.
evet, iğne bastırılır. Her şey yapılır.
Seccade gibi. Evet.
Evet.
Güzel seccade olur, evet.
Meditasyon yapılır, namaz kılınır.
Hayır yani duayı okuyana kadar kapak oralarda durar.
<laughs> Bunu takdim edelim.
Çok teşekkür ediyorum başkanım, sağ olasın.
Ee, bir de tarhana vermeyelim. Tarhanadan bıkmışsınız siz ama. <laughs> Şöyle bir resmimiz var. Şu resmin bir özelliği var. Bunu da belirtmek lazım.
Var, var, var. Şu, şu, şu laf her şeyi izah ediyor zaten.
Bu resim bütün, evet, evet. Bütün Türkiye bu resmi kullanıyor. Bu resmin çekildiği yer Uşak.
Hadi ya.
Ciddi misin?
Sene onuncu yıl. Evet. Biz de bunun, bunun hikayesini anlatayım size.
Evet.
Onun Cumhuriyet'in kuruluşunun onuncu yılı ve dönemin belediye başkanı Kamil Kabalak.
Canım benim, canım benim.
Bu resim ilk kez doksan dokuz ben belediye başkanıyken bu e, belediye başkanının torun damadı asker emeklisiydi.
Pantolona bak abi.
Bana resimleri gönderdi. Telefon açtı. Başkanım dedi. Ben de çok özel. Dedemin resimleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Biz o zaman seramiğe bastırdık. Bunu her gelene hediye ediyorduk. Ancak sonra şöyle bir şey oldu.
Harika.
Bu resim İzmir'de Atatürk sergisine gitti. Atatürk sergisinde bütün Türkiye kopyaladı. Herkes çok beğendiği için altına kendi şehrinin adını yazdı.
Yazdı.
Şimdi biz bir kent tarihi müzesi kurduk Uşak'ta. Bu resmin orijinalini de müzemize teslim aldık. Şu anda bu resmin orijinali müzemizde. Cumhurbaşkanı geldiğinde bu resmi Cumhurbaşkanımıza gösterdik ve Cumhurbaşkanımız hayret etti. Ya bu resim burada mıydı dedi. Orijinali bu mu dedi. Orijinali müzedeki görevli arkadaşlara getirttirdik, gösterdik ve dedi ki bu çok kıymetli. Bunun için müze yaptık efendim dedi. Onun için şimdi müzemizin en önemli eserlerinden birisi bu resim. Bu resim biz seramiğe bastırdık çünkü Uşak seramiği Türkiye'deki üretilen seramiğin yüzde yirmi beşini üretiyor. Bunu da şöyle takdim edeyim size.
Canım çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Serdar Bey. Efendim çekiyorum.